Aslında ülkemizde e, ekonomik krizin yaşandığı bir noktada e, ekmek fiyatının e, yükselmesinin asıl sebebi üretimde e, unun fiyatının artması, bunun taşımacılığı vesaire üretim yerine gitmesi. Tek bir nokta olarak mesela kendimiz e, buğdayı mesela ürettiğimiz halde kendimiz tek faydalanıyoruz gibisi düşüncesine kapılmamamız lazım. Çünkü bu Şanlıurfa bölgesi için tek değil. Türkiye'nin her yerinde başka şehirler de bizden aynı şey e, istikamı yapıyor. İstikamı yaptığı için e, unu başka memleketlere de gönderdiği için bunun yol sevkiyatı, araç yakıtı vesaire birçok şeyi var. üç buçuk lira olması fırıncının zaten arkadaşım kendisi gidip un çuvalını yüksek bir fiyattan aldığından dolayı elemanların çalıştırdığını da düşünün. Odun parası vesaire birçok şeyi verdiği için üç buçuk lira olması e, halükarda yani biz insanlar için biraz e, zor bir yani para oldu. Haricinde bakarsanız üç buçuk lira o adamın yani çalışanın, işletmenin onu kurtarmasına kaynaklanıyor. Ee, şimdi normal un fiyatlarında azalmaya, ücret inmeye başlasa, her şey normale dönse tekrar geri çekilecek değil, fiyat sabit kalır. İşin garip kısmı e, dolar bazında vesaire bir şey kuru olayından gelen bir sistem değil. Ee, onun haricinde dediğimiz gibi keşke üç buçuk lirayla sabit kalsa un fiyatı normale düştüğü zaman. Ama maalesef içimizde biraz kendimizi de sorgulamamız lazım. üç buçuk liradan kalmıyor. Ee, geri fiyat endeksine geldiği zaman da dört liraya gene tekrar yükseltiyor kişiler kendilerine. Her zaman derim, tüketici e, kendinde ilk önce bulması lazım. Yani bir pahalılık olduğu zaman ilk önce insanları ya işte şöyle e, çoğul anlamında konuşmuyorum. Ben evimi mesela temsili altı yüz milyar oldu satıyorum. İlk önce kendimizden yola çıkmamız lazım. Sen ev fiyatını neden yükseltiyorsun ki? Ev fiyatını yükseltmemen lazım. Ev fiyatının yanı sıra ziyade ilk önce pahalılığın olmasını istemiyorsun. Sen ilk önce yani kendinden yola çıkman lazım. Temsili e, bir şeyi, bir ürünü satıyorsan onu e, elli lira, yüz lira, yüzde yüz mesela karına satmayacaksın. elli liraya satıp o insan da mahcubiyetini burada gidermiş olacak. Bunun da düşmesi için e, bunu daha çok gerçekleştirmesi gereken e, Fırıncılar Derneği Kurulu Başkanı'dır. O da e, gerçekten Ürünü e, tedarik ettiği insanlar, kişiler, onlardan konuşup e, halkın durumunun e, selameti açısından göz önüne getirerek fiyat eksilmesine veya fiyat artmasına orada karar verileceğini düşünüyorum. O inisiyatiflerini kullanmalarını arz ederim.
Ekmeğin pahalı olmasını kimse istemez. Fakir fukaranın yiyeceği olduğu için yani pahalı olması iyi değildir. Fakat mecbur olduktan sonra kim ne yapabilir ki? Kimsenin elinde bir şey yok. Yani bir insan istese iki milyona düşürebiliyorsa düşürsün. Ama düşüremiyorsa kimsenin yapabileceği bir şey yok. Fırıncıların suçu yok abi. Bu dünyada esas kriz var. Dünyada kriz var. Yani bu ülkede tek tek dünyada kriz var şu anda. Bu böyledir yani. Yani kimsenin suçu yok burada. Pahalı oluyor oluyor yani bundan kimsenin suçu yok. Bunlar da bir sürü eleman çalıştırıyor, işçi çalıştırıyor, sigortasını ödüyor. Yani adamı kurtarmıyorsa o ekmeği nasıl çıkar verecek? Doğru değil mi?
Sadece ekmek değil, her şeye büyük bir zam geldi. Şu an ekonomik bir sıkıntı var. Hani bunu herkes görüyor, artık görmemek mümkün değil. İnsanların alım gücü azaldı. İnşallah enflasyon da düşer, zamlar da geriye çekilir. Esnaf bir rahat şey alır. Sadece esnaf değil, inşallah vatandaşlarımızın hepsi bu sıkıntılar geçer, kurtuluruz. Yani fırıncılar giderler artmış. Sadece o değil, tüm tüketiciler haklı.
Unun fiyatı artmış mı? Hayır. Yerinde duruyor. Odunun fiyatı artmış mı? Hayır, o da yerinde duruyor. Ha demek ki fırıncılar ve ee, nedir? Ekmek üreticilerin e, o odaları kafasına göre zam yapıyorlar. Denetleme e, vesaire olmadığı için önüne gelen istediğinin fiyatını arttırabiliyor serbest piyasa adı altında. Ha zaten e, gramajını eksik tarttıkları ekmek yetmiyormuş gibi, en kalitesiz ucuz unla ürettikleri ekmek vatandaşa yedirdikleri yetmiyormuş gibi bir de üstüne üstelik de zam vuruyorlar. Vurun ensesine vatandaşın zaten bu garibanın sesi çıkmadığı müddetçe daha biz çok bu zamları görürüz. Ha, ekmek, şimdi bir mantık olarak bir şey söyleyeyim size. Tırnaklı ekmek yüz seksen gram farz-ı misal, açık ekmek yüz kırk gram. İkisi de aynı fiyata. Ne oluyor? Şimdi iki ekmeğin de gramajı farklı. Fiyatın farklı olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ama aynı fiyattan zaten bize ekmeği satıyorlar. Eskiden bir lahmacun, ha bir tırnaklı ekmeğin gramajını ikiye bölerdi, iki lahmacun çıkardı. Ha, o da yarı fiyatınaydı. Adamlar alıyor gidiyor bazı fırınlarda adamlar üçe bölüyor, e, tırnaklı ekmeğin işlesini dörde bölüyor. Yani lahmacunun ekmeğini o kadar inceltiyor ki öbür taraftan sen rahatlıkla görebilirsin yani. Denetleme var mı? Yok. Bakan var mı? Yok. Birçok fırıncı geceden kalma ekmeği suya bastırıp devirsiz günün hamurun içerisine karıştırıp vatandaşın önüne ekmek diye veriyorlar. Ha denetlemenin olmadığı, düzenin olmadığı yerde ekmeğin üç buçuk lira da olur, dört lira da olur, beş lira da olur. Ha Milletvekillerimiz sağ olsun. Ha, iyi vatandaşa destek oluyorlar. Ha, elbette Allah da bir gün o üç buçuğun hesabını genlerden sorur yani fakir fukaranın. Ha, dünya fani zaten, bir gün yerin altına girecek yani girince de Allah'a o zaman hesabı verirler inşallah Allah'ın izniyle. Tabii işimiz Allah'a kaldı yani başka da bize yardım edecek kimse kalmamış maalesef.